Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Terazi burcunun niyetine Ekim ayı açılımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili teraziler, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler tabii ki. Güzel dileklerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Telefonumu telefonunuza kaydedebilir, Sevim yazarak kaydederseniz daha çabuk ulaşabilirsiniz. 0531 887 28 80. Bir de çekilişimize dahil olmak istiyorsanız her hafta 3 kişiye özel açılım hediye vereceğim. Cumartesi günleri açıklıyorum. Bu sabahki videomu izlerseniz açıkladım. Oradan da bulabilirsiniz. İzleyebilir, dinleyebilirsiniz. Her hafta 3 kişiye çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Özel açılım hediye. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak karşınıza. Hiç bulamadınız. Google'a yazın arkadaşlar. Falımda ne var Sevim Instagram diye hemen çıkar siyah bir logo. Şöyle bir odaklanın bakalım. Keyifli seyirler diliyorum sevgili teraziler. Öngörülerimi söyleyeceğim. Neler olacak, neler bitecek bir öngörülerimizi söyleyelim bakalım. Niyetiniz tutmuş arkadaşlar. Paşa kahvesi olmuş gerçekten. Güzellikler diliyorum. Evet, şöyle bir fincanımızın içini görelim. Görebildiğimiz kadar artık. Evet. Arkadaşlar burada 3 kişi böyle bir yan yana dizilmişsiniz. Fakat 3 kişiden bir kişinin tepesinde bir ateş yanıyor sevgili teraziler. Öfkesi, sinirlendiği, kızdığı şeyler mi var? Öfkesi böyle had safhada mı? Agresif çıkışları olan biri mi bilemiyorum. Yanınızdakinin elini tutmuşsunuz. O hararetli kişiyi böyle bir dinliyorsunuz. Pür dikkat dinliyorsunuz arkadaşlar. Evinizden biri midir bu? Böyle bir, nasıl diyeyim, çok fazla agresif, hararetli, konuştuğunu bilmeyen, lafın nereye gittiğini bilmeyen bir insan mı acaba? Böyle bir durum var burada. Yani üçüncü kişiyi böyle bir kınayarak mı dinliyorsunuz, kızarak mı dinliyorsunuz bilemiyorum ama iki kişi birlik olup üçüncü kişiyi izliyorsunuz. Ve burada önünüzde bir çocuk, bir küçük çocuk, belki çocuğunuz, belki küçük kardeşiniz bilemem. Ama burada küçük olarak gösteriyor burada yaş olarak. Böyle bir eteklerinizi tutmuş çekiştiriyor. Hani bana bak, benimle ilgilen der gibi. Belki hayatında bir terslikler var, bazı sıkıntılar var. Onun hayatına dokunmanız gerekiyor.
Siz başka yöne bakıyorsunuz ama sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Hani haberin olsun ya da benimle ilgilen der gibi teraziler, böyle bir durum yaşanabilir. Tabii ki çocuklarımız her zaman annelikten babalıktan emekli olunmuyor. Mecburen ilgileniyorsunuz ya da kardeşsiniz, kardeşinizle ilgilenmek zorunda oluyorsunuz. Tabii ki et tırnaktan ayrılmıyor. Ve burada kolunuza bir bilezik takıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bilezik meslektir, kariyerdir aslında. Belki eğitiminizi tamamlayacaksınız, meslek sahibi olacaksınız ya da kariyerinizle alakalı gelişmeler olabilir. Bu da sizi mutlu edecek. Bu ara Ekim ayı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Ve bir de burada sanki secdeye durmuş gibi eğilmiş böyle arkadaşlar, böyle bir duruyorsunuz. Secdeye durdum, niyetimi aldım, etrafıma bakmıyorum. Dağıldım, dağılalı çok oldu diyorsunuz. Benim duygular dağıldı, hayatım dağıldı. Bir şeyler, düşüncelerin dağılması bile, toparlanması bile bir action aslında hayatınızda. İşte burada neye niyet ediyorsanız dikkatinizi başka şeye vermeden odaklanmayı başarmamız lazım. Sevgili teraziler, onu söylemek isterim. Odaklanın. Şimdi bakmakla görmek arasında fark var. Siz görenlerden oluyorsunuz. Yani böyle bir zekanızla birlikte dengede kalabilmek adına şöyle bir pür dikkat bakıyorsunuz etrafınıza. Gözleriniz çok net çıkmış. Ve burada bir kedinin çıkması, bir eve bir kedi geldiyse zaten mutlaka negatif enerjili biri vardır. Onun nasibi vardır o evde o kedinin ve o kedi o eve girmiştir arkadaşlar. Sakın kovalamayın, şöyle bir dokunun, negatif enerjinizi alsın. Şimdi nasıl diyeyim, sadakati de anlatır aslında. Çok sadakatlidir kediler, öyle değil mi? Ve burada hani atsak da gelirler tekrar. İşte burada bunu gösteriyor bize. Sadakatli bir dost, sadakatli bir eş, sadakatli bir komşu insana dünyayı cennete eder diye düşünüyorum. Burada bunu yaşayacaksınız. Sadakatten bahsediyor. Ve bir de kocamanca aç yazısı yazılı arkadaşlar. Açmak. Şimdi bir şeylerin üzerini kapatıyor olabilirsiniz. Görmezden geliyor olabilirsiniz. Fakat ileride önünüze gelecekse bir problem, bugünden bunu bir açıp belki de detaylıca düşünmek gerekir. Hesap etmek gerekir. İrdelemek gerekir. Bunu gösteriyor bize. Açmak. Nasibiniz kısmetiniz bağlı olabilir. Her zaman söylüyorum ritüelimizi lütfen yapınız. Küçücük bir kilit alarak sevgili teraziler, küçücük kilidin ağzını kapatıyorsunuz.
Ve kapalı kilidin üzerine niyetinizi, dileğinizi söylüyorsunuz. 7 Ayetel Kürsi, 7 İhlas, 7 Fatiha, 7 Nas, 7 Felak, 7 Kafirün suresini okuyup onu açıyorsunuz. Su akıyorsa, akan bir su varsa gidin ağzı açık denize atın, göle atın, denize, havuza atın, bir yerlere atın arkadaşlar. Suya temas etsin. Eğer yoksa ağzı açık bir şekilde evinizin yüksekçe bir yerine koyun. Dileklerinizi dileyin. Güzel enerjisi olan güzel günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Yani böyle ahkam kesiyorlar, yok şu olacak, yok bu olacak, yıkım olacak, döküm olacak, mahvolacak dünya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben 7 yaşından beri hep duyuyorum kıyamet kopacak, kötü olacak, bilmem ne olacak gibi gibi. Bunlara kafayı takmıyoruz. Rabbimden gelen başımızın üstüne. Amenna. Yapacak bir şey yok. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Kendinize göre bir bu ritüeli yapın arkadaşlar. Hayatınızda bir şeyler kitli sanki. Olacak işlerinde olmaması, yavaş gitmesi. Şimdi yavaş gidince de insanın enerjisi kayboluyor tabii ki. Yapma şevki bitiyor. Değil mi? İşte burada onu gösteriyor bize. Özellikle adınızda Çanakkale'nin Ç'si ya da C'si, Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, Fatsa'nın F'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar. Vav harfi yazılmış. Arapçada vav böyle bir cenin pozisyonundadır. G gibi ama yani farklı bir durum. Burada bir nasıl diyeyim içinize dönmek, özbenliğinizi bulmak, kendinize gelmek ve kabuğunuzu kırmak. Şimdi dıştan kırılma ile içten kırılma arasında fark büyük tabii ki. Siz içten kırılma yaşayacağınız bir aya giriyorsunuz. Tabuları yıkmak, ulaşamam dediğiniz olayları yaşamak, yani bir şeyleri düzene koymak adına o kabuğu kırmak lazım. Kendimizi göstermek adına, adımızdan söz ettirmek adına. Ve siz zaten becerikli olan teraziler, burada iki yıldızın yan yana gelmesi, iki başarıyı, iki şansı arka arkaya yaşamak gibi düşünelim. İki şansı arka arkaya yaşayacaksınız. Rabbim güzellikler yaşatsın. İlişkilerinizde bir düzelme olur. Onu söyleyeyim. İlişkilerde bir düzelme olur. İkili diyaloglarda belki iş arayan bir terazisiniz ya da ilişkiniz bozuldu ya da eşinizle bir diyalogda sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu gibi durumlar olabilir. Ya da ev arkadaşınızla problem olur, iş ortağınızla olur. Böyle durumlarda bir toparlanmaya geçersiniz diye düşünüyorum. Onu gösteriyor. Çifte yıldızınız çıktı. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık eylesin.
Şimdi Hacivat'la Karagöz'ün böyle bir resimleri vardır ya arkadaşlar. Genelde görürüz karşılıklı böyle durmuş atışırken ki resimleri. Aynı böyle bir görsel çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir olaydaki espriyi yakalamak lazım. Siz zaten küçücük nüanstan, konuşulan cümlelerden ne konuşulduğunu, ne söylenmek istediğini anlayacak kadar fazla zekisiniz arkadaşlar. Hemen hemen çözersiniz olayı. Kriz yönetiminiz çok fazla sizin zaten. Beceriniz çok fazla. Dengede kalmayı her zaman bilirsiniz. Hayatınızda çok dengesizlik yaşasanız da. İşte burada bir olaydaki espriyi bulmak, biriyle diyelim ki karşınızdaki kişi devamlı sizi eleştiriyor, yargılıyor ama siz iyi tarafından bakmaya çalışın bakalım. Güzel tarafından olayı yakalamaya çalışın. Kusur aramayın. Kusur ararsak herkeste kusur var arkadaşlar. Ben dört dörtlük müyüm? Siz dört dörtlük müsünüz? Böyle bir durum yani. İşte burada bunu gösteriyor bize aslında. Arkadaşlar görseli görüyoruz, anlatıyoruz. Bir de açıklamasını yapıyorum. Hani sizi daha iyi aydınlatabilmek adına, uzatmak adına yapmıyorum bu konuyu. Ve burada Nasrettin Hoca gibi eşeğe ters binmiş bir beyefendi var burada arkadaşlar. Belki evinizde birisinin inatla, ısrarla yanlış yapması sizi üzüyor olabilir. Belki iş yaşamında onu uyarıyorsunuz, belki evliliğinde uyarıyorsunuz, ilişkilerinde uyarıyorsunuz, eğitimiyle alakalı uyarıyorsunuz. Hani bir kendine gel bakalım. Yanlış yapıyorsun, önüne baksana. Sen Nasrettin Hoca falan değilsin yani. Akşehir'de bir heykeli vardı arkadaşlar. Ben Akşehir'de de oturdum. İyi bilirim yani. Böyle bir görseli var, heykeli var orada. İşte burada şöyle bir düzeltmek, birini düzeltmek, birini nasıl diyeyim, kaba bir tabir olacak ama tamir etmek gibi diyelim biz buna. Böyle bir ele almak kişiyi, iyileştirmek adına, faydanız olsun diye bunu gösteriyor bize. Ve burada şöyle söyleyeceğim, bir balerin çıkmış ki parmaklarının üzerinde duran bir balerin. Sanatla ilgilenen mi var acaba? Sanat, sanatsal faaliyetler, bu tür şeylere katılabilirsiniz. Yetenekleriniz doğrultusunda bir şeyler yapabilirsiniz. Belki de evlatlarınız var böyle sanatla ilgileniyor, sporla ilgileniyor. Onlara bir ön ayak olup destek olabilirsiniz. Yeteneklerini ortaya çıkarabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim her gün olduğu gibi. Arkadaşlar, Instagram çekilişimizi açıkladım. Bugünkü sabah çektiğim tazecik videonun içerisinde var. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi burada bir sepet var arkadaşlar. Sepetin içi dolu. Belki yetenekleriniz, belki gayretleriniz, belki yaşamda edindiğiniz o donanım, bilgi, eğitim, görgü, algı, ne varsa sepet dolu arkadaşlar. Şimdi bu sepeti ortaya yaysanız inşallah değerini bilecek insanların önüne koyarsınız. Takdir edilmek, onur edilmek istiyorsunuz, değer görmek istiyorsunuz, anlıyorum. Ama anlayabilen o kapasitede insanlara o sepetinizdeki o güzel varlıkları, o güzel yeteneklerinizi sunarsanız, kıymet görürseniz güzel, değil mi? O zaman anlam ifade eder. İşte burada onu gösteriyor. Bir şeylerin ortaya konulması. Belki bir fikriniz var, yıllardır hiç söylemiyorsunuz. Belki karar aldınız, içinizde açıklamadınız. İşte bunu açıklarsınız. Belki bir Ar-Ge çalışmasındasınız, bir projeleriniz var, bunları ortaya koymak istiyorsunuz. Yetenekleriniz var, yapmadınız. İşte bunun fırsatını bulursunuz. Ekim ayı bir şeyleri artık toprağa dikme vakti arkadaşlar. Besleyip büyütüp onu ortaya çıkarma vaktidir aslında. Bir şeyler ortaya çıkacak, ben buna inanıyorum. Yetenekleriniz, istekleriniz, dilekleriniz. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Hani bir çalılığın içinden geçiyor gibi düşünün. Ama elinizle kolunuzla böyle bir ayıklaya ayıklaya, ayıra ayıra böyle yolu önünüzü aça aça gidiyorsunuz. Bu çalılar sizi yavaşlatabilir. Hiç problem değil. Biz yavaşlayalım. Öyle değil mi sevgili teraziler? Ama o hedefi koyun. Bir hedef olsun, hayal olsun. İşte burada bu hedefe ulaşacağınızı gösteriyor. Belki kollarınız, bacaklarınız çizilecek. Belki canınız acıyacak. Belki de düşüp kalkacaksınız. Ama hedef ne olursa olsun o kaderi kendiniz yazacaksınız. Siz bir tarih yazacaksınız aslında. Gelecek yılların bir fragmanı gibi diyebiliriz. Sevgili teraziler, bunu gösteriyor bize. Şöyle bir de değişik değişik kartlarımızla bakalım. Mor enerjisiyle gidelim. Evet. Şöyle bir bakalım. Bugünkü Terazi Burcu Ekim ayı açılımı size ne anlatacak? Her gün olumlamalar yapıyoruz. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Amaç bu aslında. Amacımız bu. Çok şükür. Niyetimiz halis. Şöyle bir bakalım. Evet.
Çok güzel. Şimdi o kadar çok haberi arka arkaya alabilirsiniz ki hayal kırıklığına uğradığınız, hayır denilen bazı şeyler bile artık size gelebilir. Hayır karşılığını aldınız, net cevaplar aldınız belki ama bunların evete dönüşmesi açısından bir efor sarf ettiniz. Böyle bir gayret içindesiniz. Bunu gösteriyor. Ve ben o kadar üzgünüm ki kendi kendimi dinliyor muyum, ne yapıyorum, içimde bazı şeyleri büyütüyor muyum der gibisiniz. Ve burada birileriyle alakalı elinize doneler geçebilir. Bunları toparlayabilirsiniz, bilgileri toparlayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada diyor ki balıklar önünde cirit atıyor. Artık şu balıkları topla bakalım, yakala bakalım. Ve içinizdeki o çürüttüğünüz, yok ettiğiniz o güzel duygular, o içinizi yakan duygular vardır ya bazen. Onları böyle bir top haline getirip yüksekçe bir yerden aşağıya atıyorsunuz arkadaşlar. Gitsin bitsin, kurtulun bakalım şu negatifliklerden, negatif enerjilerden, içinizi yakan olaylardan. Çünkü içinizde öyle bir güller açıyor ki, yüzünüzde öyle bir güller açıyor ki dört bir tarafınızı saran kırmızı güller var. Aşk, sevgi, duygular, bu konular had safhada. Sevmem demeyin, sevilmem demeyin. Mutlaka bu tür duyguları tadacaksınız. Yaşınız kaç olursa olsun hiç önemli değil. Sadece hayatı dinlemek lazım. Bazen şöyle bir kafayı sıfırlamak lazım. Çevremdeki dünyayı dikkatle izliyorum. İşaretler ve semboller beni başarıya yönlendiriyor. Dinliyorum ve sonsuzluğa giden yolu keşfediyorum. İnşallah kendinizi keşfedeceksiniz sevgili teraziler. Ondan sonra etrafımızı keşfetmeye başlayacağız tabii ki. Güzellikler diliyorum arkadaşlar. Hayatınızda güzellikler olsun. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Yazınız. Küçücük de olsa bir yorum yazmanız benim açımdan çok iyi oluyor, videomuzun öne geçmesi açısından. Arkadaşlar çekilişimize dahil olmak istiyorsanız Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Bitişik siyah bir logo. Instagram hesabım bu. YouTube hesabım falımda ne var? Mor bir logo çıkacak karşınıza. Orayı da takipte kalınız. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir. Sevim yazarak kaydederseniz WhatsApp'tan belki daha çabuk bulacaksınız beni. Randevu almak istiyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız sizden rica edeceğim.
Mesaj atarak randevu alın. Beni aramanıza gerek yok. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.